Merhaba arkadaşlar. Bugün Covid testimin pozitif çıkmasının beşinci günü, tedavinin beşinci günü. İlaçlarımızı aldık. En son bugünkü ilacım Favipiravir ilacımı bitirdim. Ee, genel durumum iyi. Herhangi bir e, ciddi bir semptom yok. Hafif kas ağrıları var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Ee, normal yiyecek içecek konusunda bir sıkıntı yaşamıyorum. Öksürüğüm yok. Genel durumum iyi. Ee, bu şekilde inşallah süreci atlatacağız. Ee, istirahat etmeye çalışıyorum. Ee, yürüyüş yapmaya çalışıyorum ev içinde, balkonda. Sabah güneş e, güneşini alıp e, özellikle D vitamini eksikliğini gidermek için e, kolların iç kısmından yaklaşık yarım saat güneş ışınından faydalandım. E, İnşallah atlatırız. Tüm hastalara e, acil şifa diliyoruz. Bu süreci sabırla atlatmak lazım. Hastalık demek sabır demek. E, sabredilmeyince zaten neticede görmek çok zor. Şifa Allah'tan, inşallah şifayı da Cenab-ı Allah bize verir. Tüm hastalarımıza şifa diler. Allah bu hastalıklardan tüm milletimizi korusun.